5. iç yüzey videosuyla devam ediyoruz. Yeşil olvinleri diyojenit bölümünü size gösteriyorum şu an. Taşımızın 3 farklı litolojisi var demiştik. CK, GV ve diyojenit. 2 asteroid çarpışmasıyla oluşmuş. C karbonlu bir asteroid ve Vesta. Diyojenit Vesta'dan, C tipi karbonlu asteroidten de CK ve GV kırıntılar. Yeşil olvinler içinde küçük top iğne ucu gibi sivri metaller taşıyor. Aralarında 1-2 milim kırıntılar var. Şu an saf suyla silip daha net bir görüntü sizlere göstermeye çalışıyorum. Bulduğunuz taş iç yapısı böyle kırıntılı, yeşil renkli kırıntılar, şekilsiz kırıntılar, amip virüs şeklinde kırıntılar içeriyorsa, dış yüzey özellikleri de anlattığım gibi ise bulduğunuz taş karbonlu bir CK ya da GV ya da diyojenit olabilir. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olur. Şu an kırık yüzeyi görüyorsunuz uzaktan. 3 farklı dokusu olduğunu. En güzel yeşil kristallerin elmas taneleri gibi parlayan kısım diyojenit bölümü. Evet, yeşil taneler odaklamaya çalışıyorum. Yeşil tane yaklaşık 3 milim olvin üzerinde amip şeklinde beyaz çerçeveli bir kondür var. Yukarıda ve orada. Kare, dikdörtgen, çok farklı şekillerde kondür.